Yemyeşil dünya, yemyeşil gökyüzü, yemyeşil gözler, yemyeşil bir sürü insanlar var. Renkleri kırmızı olabilirim ben harbiden renk körü. İkileme düşüyorum aynadaki kendimle, şüpheciyim kendimden, soruyorum sorun ne? Açıyorum kalbimi, ineceğim derine, zor da olsa çözeceğim, umutlarım bu yönde.
Hatırlarım kendimi onca vakit ayırıp satırları kayırıp derde anlam yüklerken görüyorken acımadın uzaktayken arama. Çünkü beni bulamazsın tekrar yine karşında.
Sorun ne? Sorun ne? Derdim ben, sorun ben, sorun ben, bendim ben. Acı ne? Acı ne dedikçe acılar sardı dört köşe.
Bilemedim kendimi bak, gökyüzü mat, yıldızlar bak yok yine aydınlıktan korkacaksın. Var iddiam, bitecek güneşli günlerin, şeytanlardan seni kurtardım. Bu da ne? Sanmışım şeytan senmişsin, senin için her şey yapardım. Siktir et, geçmişi hata çok belli. Hata aslında çok belliydi. Hata aslında çok belliydi.
Acıyorum kendime. Neden? Bilmiyorum. Çok benziyoruz. Nasıl? Ben de bilmiyorum. Ortak sorunlarımız var. Çünkü sen bensin. Ben de sen. Ne?
100 sene düş, kur ve de düş. Dizlerin üstüne yara bere küs. Kan kokuyorken ellerim gül. Bir sana bir bana olmadı dün. Cevaplarım olmalıydı bence kendi asıma. Doğruları görecekse perdene bak ardına. Tek düşmanım olabilir aynadaki yansıma. Konuştuğum bu çocuk susuyorken canına.
Lider, lider, her şeyin lider olsa keşke anılar oldu. Geçmiş geçmiş, bitmiş gitmiş verilen sözler yalan eriyen kalbim sandım inan. Yüzüm darbe yerden hayli yüksek.
Bilemedim kendimi bak, gökyüzü mat, yıldızlar bak yok yine aydınlıktan korkacaksın. Var iddiam, bitecek güneşli günlerin, şeytanlardan seni kurtardım. Bu da ne? Sanmışım şeytan senmişsin, senin için her şey yapardım. Siktir et, geçmişi hata çok belli. Hata aslında çok belliydi. Hata aslında çok belliydi.